Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız. Hadi bakalım. İçine de akıyor ama ne yapayım? Dur. Şunu bir çekeyim de şunun üstüne koyayım şunu. Kolumuzun, elimizin altında olmasın. Hemen şöyle bir bak bakalım. Bak hala o sıkıntımız duruyor, tamam mı? Sıkıntı var ya. Şimdi burada diyor ki yani sanki böyle bir zorluktan geçiyorsun. Yani bak dikkat edersen şuradaki birikintiye bakarsan sanki böyle bir zorluktan geçiyorsun. Yani böyle stresli, sıkıntılı, böyle gerçekten çözülmeyi bekleyen bir durumun var. Ama bu da bir türlü gitmedi yani bizim hayatımızdan. Bir türlü gitmedi. Bu stresli, sorunlu durumları da bir türlü çözemedik. Yani şu sıralar üzerinde çok düşündüğün, yani böyle içini sıkan bir mesele var. Evet, yani yüreğin kabarmış, <laughs> yüreğin kabarık. Yani böyle ne bileyim böyle sana endişe verici, seni heyecanlandıran, seni endişelendiren böyle sıkıntılı bir durumun içerisinden geçiyorsun gibi görünüyor. Ha, bunu atlatacak mısın? Evet, arkasından sanki böyle bir ay doğmaya başlamış ama biraz da şöyle bir de bir durum var. Biraz da böyle bunun haricinde biraz da etrafındaki insanlarla da biraz mücadelelerim var gibi görünüyor. Şimdi diyor ki bize burada yakın gelecekte ferahlayacaksın. Evet, bu büyük sorundan, bu büyük sıkıntıdan kurtulacaksın. Yani ne olacak? Daha sakin, daha huzurlu, daha güzel bir döneme gireceksin. Ama şu dipteki ağırlık öncesinde bu çözülmesi gereken temel mesele, temel konu her neyse bunu çözeceksin. Ardından sana gelecek olan bir rahatlık var. Hemen de şurada kocaman da bir kedi çıkmış. Muhtemelen bir kedi büyük rahatlık demek. Orada bir 5 ve 9 rakamları yan yana çıkmış. Üzerinde bir köpek çıkmış. Demek ki sadık, sevdiğin bir dostun sayesinde bu sıkıntın her neyse bundan bir anda kurtulacaksın. Evet, bundan bir anda kurtulacaksın. Kısa yolculuklar, kısa hatta uzun da var. Kısalı uzunlu yolculukların var gibi görünüyor. Kısa uzun yolculuklara çıkacaksın ve diyor ki ufak tefek haberler alacaksın. Evet, ufak ufak haberler alacaksın. Yani böyle ne gibi biliyor musun? Hani böyle çok net olmadığı için söylüyorum. Ufak ufak haberler alacaksın ama bu haberler böyle biraz böyle net olmayan haberler olabilir maalesef. Yani büyük bir muradın, büyük bir isteğin, hayalin, muradın var ve bu yakın zamanda gerçekleşecek gibi görünüyor. Hemen fincanın dibinde bir bebek çıkmış. Demek ki yeni başlangıçlar yapacağın bir sürecin içerisine giriyorsun.
Hemen böyle yakın zamanda böyle belki hafta sonu gibi bile olabilir. Böyle nişan gibi bir kalabalığın içerisinde olacaksın. Hemen böyle aydınlık, daha aydınlık, daha güzel süreçlere giriyorsun ama inanılmaz derecede haberler var. Peş peşe peş peşe gelen haberler var. Şimdi burada bize diyor ki içten içe bir konu sana sıkıntı veriyor. Gerçekten seni endişelendiriyor. Ve diyor ki böyle içinde fazlasıyla birikmiş duygular var bu konuyla ilgili. Ama böyle fincanın geneline de bakarsak evet gidecek olduğun yolların var. Daha böyle temizlik var. Yani temizlik, rahatlık. Evet şimdi böyle çok büyük seni zorlayacak olaylar yok etrafında. Ancak seni en büyük zorlayacak konu bu konu. Diğer tarafta ufak tefek dedikodular, netleşmemiş haberler. Şimdi burada diyor ki hislerine güven, hislerin, sezgilerin güçlendiği bir dönemde unutma, hislerine güven. Bazı yollar var. Bunlar gerçek yollar olabilir. Bunlar senin yapmak istediğin yol planların da olabilir. Yani bundan sonra ben bak parmağını şöyle hani deriz ya şöyle şehadet parmağını yukarı doğru kaldırmışsın, bir konuda and içiyorsun. Ya bir konuyla ilgili yemin ediyorsun. Hani bir konuda bir haksızlığa falan uğradınsa, işte şu sıkıntılı olduğun konu buysa diyorsun ki evet Allah şahidimdir ki ben bunu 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 yapacağım diyorsun gibi görünüyor. Bir yemin etmek gibi bir durum bu. Şöyle bakalım. Evet aydınlık kapılar açılacak önünde. Çok önemli haberler alacaksın. Dikkat et, birinin iftirasına uğrayabilirsin. Allah korusun. Orada 3 tane kurbağa yan yana çıkmış. Burada bir at çıkmış ama şu anda sadece kafası görünüyor. Fakat aydınlık bir kapıdan geçmek üzere diyor. Erol gibi bir isim çıkmış. Gerçekten Erol gibi bir isim çıkmış. Erol sanki böyle bir yoldan geliyor ya da bir yola gidiyor gibi görünüyor. Ama yüzü gülüyor. Yani sevinçli bir şekilde, mutlu bir şekilde gidiyor gibi görünüyor. Yani Erol sizin bir yakınınızsa ya da ne bileyim sen Erol'san herhalde bir yola gideceksin. Bu yola giderken birazcık böyle heyecanlı falan gibi görünüyorsun. Olumlu sonuçlarla geri döneceksin diyor. 2 ve 5 rakamları çıkmış. Bu ne olabilir? Ayın 25'i gibi bir bak burada kocaman bir tosun çıkmış. Ayın 25'i gibi maddi açılardan rahatlama yaşayabilirsin. Gelmeyen bir param vardır 25'inde. O 25'inden itibaren gelecek olabilir. Çünkü burada kocaman bir boğa çıkmış. Boğa da ne demek? Ya şimdi bak elimi sokuyorum ama kalem almayı unutmuşum. Burada da yok. Boğa ne demek? İşte bolluğun bereketin artması. Yani önümüzdeki günlerde bolluğun bereketin artacak. Kısalı uzunlu yollara gideceksin. Kafanı kurcalayan olaylar, durumlar, konularla ilgili güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Yalnız şuradaki bak gözleri, ağzı kocaman böyle bir karga ama iyi bir karga değil. Yani böyle kötü bir karga, resmen cadı gibi falan çıkmış. Burada diyor ki sana haber getiren insanlara da biraz dikkat et diyor. Çok böyle hemen her gelen, her duyduğun habere, her hani şey, her gördüğün sakallıyı baban sanma. Her duyduğun habere de, her duyduğun şeye de inanma hemen diyor. Şimdi burada Ya bir bebek, eğer sen bir bebek sahibi olmak istiyorsan burada bir cenin çıkmış. Kız alt tarafını bozdum. Bir cenin çıkmış. Ama sen böyle ne bileyim bebek sahibi olacak yaşta değilsindir. Mide problemleri yaşıyorsundur. Midene dikkat et. Biraz yediğine içtiğine dikkat et. Bazı konularda şifalanmaya başlayacaksın. Evet, bazı konularda şifalar geliyor. Şurada iri yapılı, uzun boylu, sakallı, bıyıklı bir adam var. Atmış oltayı, evet balık bekliyor. Dikkat edersen balığı oltasına kocaman bir timsah yaklaşmış. Şimdi burada diyor ki hani olta atmış balık bekliyor ya, bir şeylerin olumlu olmasını, iyi olmasını beklerken diyor alttan alta onun kötü olmasını isteyen sinsi de biri var diyor. Bir etrafındaki insanlara dikkat etsin diyor. Bak bunun arkasında sen varsın. Bu belki senin eşin yani. Hemen burada bir ev çıkmış böyle tek katlı. Hani böyle şey gibi. Şu hani yapıyorlar ya böyle bağ bahçe yapıyorlar da içine konteyner koyuyorlar ya bak. Onun gibi şöyle tek katlıca bir ev var. Hemen böyle onun üzerinden böyle yukarı doğru giden bir yol var. Hani bu ne olabilir? İşte böyle hafta sonları gidebileceğin, hafta sonları ne bileyim çoluğunla çocuğunla gidebileceğin böyle bir yer almak istiyorsundur. Böyle bir hayalin vardır. Ya da köye möye bir ev yaptırıyorsundur, bir şey yaptırıyorsundur. Bununla alakalı bir takım gelişmeler oluyor olabilir. Önünden yol geçiyor. Kafanda burayla ilgili soru işaretleri var. Yani acaba alsam iyi olur mu ki? Yani işimize yarar mı ki falan. Arsa arazi her zaman iyidir arkadaşlar, alın. Hiç böyle düşünme. Hele ki böyle kelepir denir değil mi? Hele ki böyle buldun mu kelepir bir yer, hemen kap orayı, bırakma. Sıkıntı çöreklenmiş içine. Biraz daha geçmesi için zamana ihtiyacım var. Ha geçecek mi dersen evet geçecek ama az bir zamana daha ihtiyacım var gibi de görünüyor. Ya çok dedikodular var. Çok fazla dedikodular. Peş peşe haberler geliyor. Önemli haberler. Etrafında, hanenin etrafında aydınlık, temizlik. Evet bu sıkıntı var ama şuradan hilal şeklinde. Yani her karanlığın arkasından hani nedir? Şimdi en karanlık olduğu zaman aslında ışığa en yakın olduğun zamandır değil mi? En karanlıkta olduğun zaman. Hani mesela en karanlığın ardından ne olur? Oradan bir böyle yavaş yavaş bir çizgi halinde aydınlık gelir dünyana değil mi? İşte en karanlığın içinde olduğun zaman birden aydınlığını göreceksin diyor. Yüzleşmen gereken bir şeyler var, yaşaman gereken bazı durumlar var. Bir şeylerden almamız gereken demek ki dersler var ki biz bunları yaşıyoruz. Ha biz var ya bak böyle bu sorunları neden yaşadığımızı, niye bunların bizim başımıza geldiğini çözmezsek bunları biz daha böyle hala döngüler halinde yaşamaya devam ederiz. Çünkü neden? Oradan almamız gereken dersi almadığımız için. Buradan alman gereken dersleri al. <clears throat> Bak görüyor musun? İnatçısın da. Bir yerde de inatçısın da yani. Bak bir şeylerde de inatçısın da. İnatlaşıyorsun da. Kör inat iyi değildir. İyi bir şeyler için inat et.
Miras, miras konusu burada köklü bir ağaç çıkmış. O kadar köklendi, o kadar dallandı, budaklandı ki senin bu miras konusu çözülmedi. Artık çözülecek, merak etme. Bir araba bak, bir şey gibi, spor araba gibi şurada bir araba. Arabanın üstünde iri yapılı bir erkek var. Bu senin eşin olabilir. Araba alacak bir sürpriz var. Bir araba sürprizi ama güzel bir araba. Bak balıklar çıkmış, önünde aydınlık kapılar açılıyor. Kafanda ikilemlerin var ama hanenin bir tarafında hanenin sıkıntılar varsa bir tarafında hanenin aydınlıklar, güzellikler var. Yani hayatına güzellikler geliyor. Sıkıntılı zamanların geçecek gidecek. Daha güzel vakitlerin içerisine giriyorsun. Dur. Şurayı bir silelim. Mahkeme mahkeme dedik de bizim de bugün mahkememiz var. Bakalım mahkemeye gideceğiz, ne olacak? Tabii bizim açtığımız mahkeme değil bu. Bu kamu davası. Biliyorsunuz benim çocuğun başına gelenleri. Bu kamu davası. Gideceğiz, gireceğiz, bakalım hayırlısı bizim için neyse o olsun. Diyor ki <clears throat> hanende huzursuzluklar var ama bunlar geçecek, merak etme. İlişkilerinde, ortaklıklarında dengeye gelmeye başlıyorsun diyor. Daha güçleneceğin zamanların içerisindesin. Evet, bir büyüme dönemine girmişsin. Burada hayatında seni zorlayan, sana sıkıntı veren her şeyi bitirmek isteyeceksin. Hayatında artık farklılıklar istiyorsun. Ne fedakarlık yapmak istiyorsun, ne kimseye iyilik yapmak istiyorsun. Sen de aynı benim gibi. Diyor ki sadece detaylara odaklan. Hayatında kaos oluşturan her şeyden arınmak isteyeceksin diyor. Sezgilerine güven, sezgilerin güçlü. Gerçekleri gör, gerçekleri görerek ilerle. Burada diyor ki hayatına sorunlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Çok daha şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Evet, maneviyatın yüksek ve hayatında hızlı değişimler ve yenilenmeler olmaya başlıyor. Evet, güzel bir sürece giriyorsun. Bak ev kazalarına falan dikkat edin. Ani hızlı hareketler yapmayın. Dikkat edin. Bak ben demin de düştüm. Ayak parmağım şişti yani. Dikkat edin. Kız bize de niye hep nazar değiyor bu kem gözler? Kim ayol bu kem gözlüler Allah'ını seversen. Aslında belki de nazar değmiyor da belki de bizim sakarlığımızdan falan oluyor yani. Bilemiyorum artık. Geçmişten getirdiklerin, işte ne bileyim böyle hani diyoruz ya bir döngüye girdin, o döngüde dönüp dönüp duruyorsun. İşte bunlar senin geçmişten getirdiklerin. Arın bunlardan. Kalbini diyor ki şimdi bak hiç kalbinden atamadığın biri var diyor. Hayatında daima kalıcı şeylerin olmasını istiyorsun ama bir taraftan da kalbinden atamadığın belki bir insan, belki bir durum var diyor. Bu senin birazcık yönünü bulmana, yönünü kaybetmene sebep olmuş. Ama artık kendini, yani doğru yolu bulacaksın, yönünü bulacaksın diyor. Aile, ev, yuva konularıyla ilgili Bazı güzelleşmeler olmaya başlayacak. Hayatının kontrolünü eline almaya başlayacaksın. Hayatına kısmetler, bolluk, bereket gelmeye başlıyor. Karanlıktan sonra aydınlanacağın, iyiliklerin, güzelliklerin hayatına geleceği bir sürece giriyorsun. Ancak diyor ki bak yin yang, ancak dengeye gel. Dengeye geldiğinde bir seçim yapmak zorunda kalacaksın ve o yaptığın seçimin ardından geri dönüşün olmayabilir diyor. O yüzden dikkatli doğru seçimler yapmaya çalış. Ama hayat inşallah, hayatta inşallah demek de doğru değilmiş de. Hayatta karşına iyilikleri, güzellikleri getirsin. Mutluluk, huzur, sağlık, sıhhat getirsin. Değil mi? Her şeyin başı sağlık diyorlar ya. Ben eskiden derdim ki daha ufakken. Her şeyin başı sağlık. Ay aman para pul önemli değil ya, Allah sağlık versin falan derlerdi. O zaman işte gençsin ya, derdim ki ay salak bunlar ya. Paran olursa zaten sağlığın da olur. Ne alaka? İstersen milyarların olsun. Sağlığın olmadıktan sonra ne işe yarar ki o para? Öyle değil mi? Canlar. Zeynep'e bakın. Zeynep deyince de kızıyor bazıları. Zeyna. Aslında adı Zeyna. Ama böyle biz bazen Zeynep de diyoruz. Zeynep deyince de çünkü bakıyor. Evet, kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğen. Dur. Birisi demişti ki hepsini tek tek göster. Dur kız, hepsini teker teker göstereceğim size. Bekleyin. Gördün mü? Şu anda uyku zamanındayız. Hepimiz uyku. Bu da Batuş. Mia. Bak bu da Nana. Tarçın'ı zaten biliyorsunuz. Tombikim benim. Cinali. Cicoş Efendi. Ali diyorum ya, Cinali. Pablo. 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 Bu da masanın altında minik. <laughs> Daisy de dışarıda. Bunların hepsi şu anda bizim uyku saatimiz. Güzellik uykumuzu uyuyoruz. Canlar siz de kendinize iyi bakın. Hadi siz de güzellik <laughs> uykularına yatın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.